Ben de mukarenet, illet, mehaz ve menşe kavramları konusunda e, durmak istiyorum. E, mukarenet, Arapça karn kelimesinden türeyen bir kelime. Yakınlaşma, kavuşma, bir araya gelme, e, birbirine uygunluk gibi anlamlara gelmektedir. Yani İslam hukukunda da evlenme ve cinsel temasta bulunma, tasavvufta da kulun Allah'a yakınlaşması anlamlarına gelmektedir. Dilimizde yaygın bir şekilde kullandığımız akran kelimesi de bu kökten türemiştir. Sözlükte şimdi illet kelimesini, illet kavramına değinelim biraz da. İllet kavramı sözlükte hastalık manasında geçmektedir. Yani kişiyi ihtiyaçlarını görmekten alıkoyan, bulunduğu yerde değişiklik yapan bir durum olarak açıklanıyor. Ayrıca vasıf, mana, gerekçe anlamlarına da anlamlarında da kullanılan bir fıkıh terimi. Kur'an'da e, illet kelimesi ve türevleri geçmemekte. Hadislerde de yine aynı şekilde hastalık, sebep ve gerekçe anlamlarında kullanılmıştır. Tabi Risale-i Nur'larda e, mukarenet ve illet kavramları hep birbiriyle bağlantılı olarak anlatıldığı için ben de bağlantılı olarak anlatmak istiyorum. Yani mukarenet e, veriliş sebebini Risale-i Nur'larda şöyle anlatılıyor. Kadir-i Mutlak tabiatı icat ederken esmasının cilvelerini ve hikmetlerini göstermek için neticeler ile sebepleri bir arada beraber halk etmiş. Bir tertip ve tanzim ile zahiri bir sebebiyet ile bir mukarenet, yani bir yakınlık vermiştir. Tabi mukarenetin bir de illiyet şeklinde anlaşılması var. Ehli gaflet bu şekilde anlıyor bunu. İki şey arasındaki bir mukareneti, bir yakınlaşmayı daima beraber bir arada bulunmalarını çok acayip ve garip bir şekilde birisini ötekisine illet, yani sebep ve gerekçe olarak göstermişler. Halbuki devamlı mukarenet, yani bir arada bulunma illiyete delil değildir. Mesela ağaç ile meyve arasında bir mukarenet vardır. Meyveyi daima ağaçtan toplarız. Ama ehli gaflet bu sürekliliği ne yapmış? Meyveyi ağaç veriyor şeklinde algılamaya başlamış. Yani burada saçla baş arasındaki, tırnakla parmak arasındaki ilişki, beraberlik de aynı bu şekilde.
Şimdi iktiran ile illetin e, ayrıştığı noktalar var. E, bunu biraz önce Yasin Hocam da söyledi. İşte sana gelen nimette bir e, insanın ihsan niyeti var. Yani o nimeti, onun niyeti mukarin, yakın olmuş ama illet değildir. Adam niyetinden vazgeçmesi e, ona illet olabilir. Ama e, vazgeçmeyip de o niyetini gösterdiği takdirde esas illet nedir? Cenab-ı Hakk'ın e, ihsanda bulunmasıdır. Yani bir şeyin yokluğu e, bir nimetin yokluğuna illet olabilir. Fakat bir şeyin varlığı o nimetin varlığına illet değildir. Çünkü bir nimetin vücudu o nimetin yaratılması için lazım olan bütün şartların yerine getirilmesi lazım. Halbuki o nimetin, yani bir nimetin yokluğu tek bir şartın yokluğuna bağlıdır. Bunu bir örneklendirecek olursak, mesela bir e, adam bahçesini sulamazsa, su kanallarını açmazsa o bahçe kurur ve o bahçeden beklenen e, nimetlerinde çoğunun yok olmasına sebep olur. Halbuki e, o adamın sulamaması, e, fakat o bahçedeki bütün nimetlerin vücudu sadece o adamın sulamamasına bağlı değil. Yani daha birçok şartların yerine getirilmesine de bağlı. En önemlisi de hakiki illet olan Cenab-ı Hakk'ın iradesi ve yaratmasıdır. Şimdi hükümle illetin ayrıştığı noktalar da var. Mesela bir hüküm, bir hükmün hikmeti ayrıdır, illeti ayrıdır. Yani hikmetler, faydalar, maslahatlar ancak tercihe sebep olur. İcada sebep olmaz, icaba sebep olmaz. İllet ise vücuda sebep olabilir, medar olabilir. Mesela namaz e, seferdeyken e, kısaltılır, iki rekat olarak kılınır. Bu ruhsat-ı şeriyenin illeti seferdir. Yani hikmeti de meşakkattir. E, eğer sefer bulunsa, hiç meşakkat olmazsa yine namaz kısa kılınır. Çünkü illeti onun seferdir. Ama yüzlerce meşakkat olsa fakat sefer olmazsa bu sefer nedir? İlleti sefer olduğu için namaz kısa kesilmez. Mecbur yine dört rekatsa dört rekat olarak kılınır. <clears throat> Bu nedenle şer'i hükümlerde hikmet, şer'i hükümler hikmetlere göre değişmez. Hakiki illetlere göre bakar. Hikmetin değişmesiyle de illet e, değişmez. İllet değişmedikçe de hüküm değişmez.
Mesela şer'i meselelerin bir kısmına taabbüdü denilmekte, aklın muhakemesine bağlı değil. Yani emrolunduğu için yapılır. Bunun illeti emirdir. Allah'ın emridir. Bir kısmı da, bir kısmı da makulül mana diye tabir edilir. Bir hikmet ve maslahatın tercihi ile hüküm alan bir durum. Fakat sebep ve illet değildir. Çünkü hakiki illet emirdir ve Cenab-ı Hakk'ın nehyetmesidir. Mesela biri çıksa dese ki ezanın hikmeti insanları e, camiye namaza çağırmaktır. Bunun yerine tüfe, tüfek atılsa kafidir diyebilir. Bu bir divaneliktir aslında. Halbuki o söylediği ezanın maslahatı binlerce maslahat içinden sadece bir tanesidir. Yani namaza davet. Tüfek sesinin tevhidin ilanına ve rububiyeti ilahiyeye karşı kulluk göstermeye vasıta olan ezanın yerini tutması elbette mümkün değil. Bir de ibadeti e, batıl hale getiren illet var. Biliyorsunuz ibadetin e, ruhu ihlastır. İhlas ise sadece emredildiği için yapılmasıdır. Eğer siz ibadetinize başka hikmet ve faydalar eklerseniz, illet gösterirseniz o ibadet batıl hale gelir. Yani faydalar, hikmetler yalnız tercih sebebi olabilir, illet olmaz. Mesela yaratılan her bir varlığın belli bir vücut, e, mertebeleri var. Her bir mertebe ayrı ayrı bir illet ister. Verilmemiş, yani yaratılmamış e, mertebeler, vücutlar da sadece imkan dairesindedir. E, imkan dairesinde olan bir şey de yoktur yani. Olmayan şeyin de illeti de olmaz. Şimdi e, diğer mehaz kavramına geçeceğiz. Mehaz da bir şeyin alındığı kaynak anlamına gelmektedir. Öncelikle mehazın, yani kaynağın, kaynağımızın kutsi, sağlam ve güvenilir olması önemlidir. Çünkü dayandığımız zeminin sağlamlığı üzerine bina edeceğimiz işlerin sağlamlığı e, bir, bir nevi garantisi hükmüne geçer. Tabi mehazın e, kutsiyeti birçok bürhanlara dayandığı için bunların da kuvvetli tesirleri var ve hükümlerin de her, herkese kabul ettirme gücü var. Ne vakit e, araya bir takım perdeler girse, yani dellallar ve vekiller araya girse, o zaman e, kaynağın kutsiyetinin tesiri kaybolur. Bizim e, mehazımız e, nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'dır, sünnet-i seniyedir.
Kadir Hocam toparlayabilir miyiz?
Tamam. Mesela e, Hazreti Yakup'un, e, Hazreti Yusuf'un kokusunu uzun mesafelerden alması, Hazreti Süleyman'ın e, kuş dilini bilmesi, uzak mesafelerden Belkıs'ın tahtının ve seslerin nakli gibi mucizeler, beşerin uçak, gemi, e, radyo, televizyon gibi e, icatlarına birer ne olmuştur? Mehaz olmuştur.
Da bir soruyla e, başlamak istiyorum ve tamamlamak istediği şeyleri de söyleyebilir. Söz ile mana arasındaki kısır döngü, yani deveran nasıl olmaktadır? Yani söz güzel, mana çirkin olursa ya da mana güzel, söz çirkin olursa durum nasıl olur? Bu soruyla girelim. Buyurun.
Yani burada <clears throat> tekrar merhabalar. Deveran'dan bahis, bahis zaten e, baş tarafta deveran kavramı geçiyor. E, yani hayatın sürekli deveran halinde olması, işte baharın, mevsimlerin, gecenin, gündüzün, yani varlıkla yokluğun bir arada e, sürekli değişim halinde olması e, anlamı var. Burada e, tabii ki e, Cenab-ı Hak bir takım varlıkları yaratıyor, vücut veriyor. Bu vücutlar e, bir takım illetler istiyor. Eğer o illetlerin bir kısmı vücuda, e, yokluğuna vücut olabiliyor. Dolayısıyla insanlar, e, tabii mukarenet dediğimiz bir kavram da var. İnsanlar zihninde işte e, bir takım hayaller kuruyorlar. E, diyelim bu hayaller hani gerçek hayatta hiçbir araya gelmesi mümkün olmayan e, şeyler. Ama e, bunları işte hem dostluk, hem düşmanlık, hem üzüntü, hem sevinç gibi bunların tabii dış dünyaya aynı şekilde yansıması mümkün değil. Dünyadaki bir takım gerçekler var. O gerçeklere uygun, uygun şekilde bunun bilincinde e, olarak e, bizim normal günlük hayatımızı yaşamamız gerekiyor. Şimdi ben e, diğer e, kendi konumda da tamamlamak istediğim e, kısmı tamamlayayım. E, tabii bu meahaz konusuna devam ediyorduk. Şimdi e, zahirperest dediğimiz manaya ehemmiyet vermeyen, sadece lafızlara ehemmiyet veren kimseler işte Kur'an'ı tefsir etmeye kalkmışlar. Bunlar elinde kaynak yok. Başka kaynaklara da ihtiyaç duymadan işte kendi bir de kötü niyetleriyle ayet ve hadisleri e, İsrailiyet dediğimiz e, hikayelerle e, tefsir etmeye kalkmışlar. Bu da yani Kur'an'ın kutsi bir mehaz e, olması nedeniyle kutsiyetine zarar vermeye çalışmışlar. Halbuki Kur'an'ı tefsir edecek olan e, tek şey yine Kur'an'dır ve beraberinde hadis-i şeriftir. Sahih olan hadislerdir.
Yani hükümleri kaldırılmış, kıssalarının e, tahrif edilmiş olan İncil ve Tevrat değildir. E, Kur'an'da tabi belagat e, dediğimiz bir şey var. Bu belagat da Rabbimizin kelamının e, hakikatlerinin her yerinden nurlar parlayarak belagatın tatlı sulu, sularını fışkırtıyor. Kelamı herhangi bir şekle, keyfiyete sokarak istidat veriyor. Yani filiz verecek tohumlar haline getiriyor. Çok, pek çok kollara, dallara ve ahkama mehaz, yani bir kaynak haline getiriyor. Bu e, meziyet ve güzellik de katarak her kolu, her kolu, her dalı bir garaza, bir maksada ve her bir veçi bir vaziyete tayin etmek suretiyle e, çok güzel beli, her yerinden nur fışkıracak şekilde beli ifadeler kullanıyor. Yani Kur'an yedi beyzai mucizül beyanıyla Musa, Musa kıssasını da bu şekilde çeşitli suretlerde gösteriyor ve buna da fenni beyanın söz ustaları belagatına muhabbet ve hayretle secde ediyor. Şimdi bir de menşe kavramımız var. E, menşe de bir şeyin çıkarıldığı yer anlamında. Başlangıçta Cenab-ı Hak sema ve arzı bir küme, menfaatsiz bir yaş hamur, veletsiz, mahlukatsız e, toplu bir madde iken e, Fatır-ı Hakim onları açıyor, yayıyor, çok güzel şekiller vererek menfaatler bir suret veriyor, zinetli ve birçok e, mahlukata da menşe yapıyor. Yani yeryüzünde adeta işte yekpare taşlar halinde olan ekser dağlar, zelzeleler gibi Cenab-ı Hakk'ın o haşyet verici tecelliyatı neticesinde e, o taşlar parçalanarak toprağa dönüşüyor, bir kısmı ufalanıyorlar ve bütün nebatata, birçok e, nebatata menşe oluyorlar. Cenab-ı Hak e, hususi eserlerine yine menşe ve, e, ve kemalatına layık e, e, mehaz olmak üzere her ferde ve her verde, e, nev'ede has, müstakil bir vücut vermiş.
Kadir Hocam toparlayabilir miyiz?
Tamam. <clears throat> Şimdi sonucu olarak diyebiliriz ki, yani ört, örfi itikatta, yani araştırmaya ve başkalarının ağzına bakan halk tabakasına göre bir şeyin bir şeye mukarenet, yani yakınlığı, illet, mehaz ve menşe olması yanlış anlaşılmıştır. Yani iki şeyin bir arada bulunması halini gafletle, birbirine illet zannetmekle, yani e, ağaçtan aldığı meyveyi ağacın yaptığına inanır hale gelmişlerdir. Halbuki illet bir şeyin yaratılması için gereken şartlardan sadece bir tanesidir. Hakiki illet rahmeti ilahiyedir.
Yani vücut varsa, vücudun mertebeleri varsa hepsinin de ayrı ayrı illetlere ihtiyacı var. E, vücut yoksa illet de yoktur. E, kudret-i ilahiye bir, bir şeyden çok şeyi, çok şeyden de bir şeyi yaratma e, e, şeyi var, kudreti var. Bir, e, bir şeye de birçok istidatlar vererek yine tecellilerini gösteriyor. Tabi zahirperestlerin e, zihinlerinde ve hayallerinde bir araya getirdikleri o düşünce ve görüntüleri dış dünyada da aynı imiş gibi görmeleri onları yanılgıya düşürüyor. Mukarenet, illet, mehaz ve menşe meselelerinde de yanlış anladıklarından örfi itikad üzerine tesis edilen ve olmayanı varmış gibi gösteren sihirli sözler sarf ederek hayal güçleri ile söyledikleri sihirli beyanları beyanlarla cansızı canlandırabiliyorlar, birbirleriyle konuşturabiliyorlar. İcabında içlerine düşmanlık ve muhabbeti atabiliyorlar. Hem de manalara vücut ve hayat vererek içlerine hayat sıcaklığını bile verebilmektedirler. Beşerin saadetinin menşei Kur'an düsturlarıdır. Bu yanılgılarla gidecek olan mehazın kutsiyetidir. Yani kaynağın kutsiyetidir. Kaynak kutsi olursa söz ve manada zengin olur, belagatı yüksek ve manaları ince olur. Kaynak kutsi olmazsa ve araya aracılar girerse gölge ederler ve kaynağın kutsiyeti de e, zayi olur, tersi, tesiri zayi olur.